Eyzu billahi min şeytani racim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatı matleo ili ferim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne adayna keli kevser fesallili rabbi keveni harı. İnne şaniye kehüvel ebi terim. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbi zeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbi, alemin tekabbel minni ve şvimer ve zaniye, verham bi hürmetiyle, Fatiha.